Bir gün babamı, ablamı, yeğenlerimi şuralarda ağırlayabilsem. Yüzlerini biraz güldürebilsem.
Ona göre de yaşamları olacak değil mi? İyi bir ev, araba, çocuklara özel okul.
Bütün amacım bu. Ama olmasa da dert değil.
Yo, olmalı. Benim de senin gibi amaçlarım var. Para, iyi kalpli bir erkek ve çocuklar. Ama öncelikle para. Çok da güzelim ve sürünüyorum. Elime su dökemeyecek kadınlar, bir sürü şişko, gudubet şeyler inanılmaz güzellikte yaşıyorlar. Bana da para babası çapkınlar bir yemek, içki ve yatak teklif edip orama burama...
Sormamış olayım. Anlatma.
Bir yerde bir şey yerini bulmuyor. Dengeyi kuramadım. İntiharım kadere, şanssızlığıma isyandır.
Bir defa daha görmüştüm ağladığını. Gene bu kadar güzeldin.
Yeneceğim o kaderi. Yerim burası benim.